Bu kazayı kızım yapmadı. Sen yaptın. Biliyorum ben senin derdini. Kızımı içeri tıkacaksın, kendin ortalıklarda dolaşacaksın değil mi? Ama her şeyi anlatacağım. Kızımı oradan kurtaracağım.
Teşekkür ederim doktor bey.
Rica ederim. Geçmiş olsun.
Turan Bey, Arif babam çok kötü.
Turan, Meryem'i kurtar.
Arif babam çok kötü Turan Bey.
Turan, Meryem'i kurtar.
Turan Bey.
Çık dışarı. Çık.
Meryem.
Arif sakin ol. Arif. Arif.
Ziyaretçiler dışarı.
Hasta şoka giriyor.
Bu davayı bunun için mi aldın sen? Adam içeride kızım diye ölüp duruyor. Anlaşıldı neden haber vermediğin.
Efendim her şeyi anlatacağım size. Durumu anladığınız gibi değil.
Bu dava için sen beni aradın. Peki o zaman neden bu davanın Meryem'le ilgili olduğunu söylemedin? Ne karıştırıyorsun sen?
Panik haldeydim efendim. Meryem'i kurtarmaya çalışıyordum. O an kime ne söylenir ne söylenmez bilemedim. Siz de aramızdaki ilişkiyi biliyorsunuz. Karşı çıkarsınız diye düşündüm.
Senin yapacağın işe. Rezillik bu. Aranızdaki ilişkiyi başka bilen var mı? Ha? Kimsenin haberi oldu mu?
Hayır efendim, şimdiye kadar saklamayı başardık.
Bana bak. Bundan sonra da saklayacaksınız. Duydun mu beni? Çünkü bu işin artık geri dönüşü yok. Beni de bulaştırdın pisliğine.
Efendim, ölen kız Sargunların yakını çıktı. Korktum.
Demek Yurdal Sargun'a da kendini ezdirdin ha? Senin kalıbına.
Oo, 10 yıl olmuş içeri gireli. Unuttum gitti. Avukat bir haftada çıkıyorsun deyince korktum mu ne? Bana biraz dışarıyı anlatsana ama güzel tarafından.
Hadi gel vapura bindireyim seni.
Hadi.
Kadıköy'den bindik vapura. Üst kata çıktık. Bak böyle mis gibi deniz kokusu. Solda Topkapı Sarayı'nı gördük.
Hani nerede kız?
Solda abla işte, bak bak görmüyor musun? Dedin ki, kız buraların da tadını Hürrem çıkarmış ha. Kız Kulesi'ni de geçtik. Geldik Eminönü'ne.
Ay dur, içim ezildi, bir balık ekmek yiyelim.
Az sabret. Kavakta balık yedireceğim ben sana.
Sarı yere yanaşın, sarı yere. Buyurun. Gardiyan yemeği.
Börek, balık yiyecektik ama olsun.
Razı olacağım böreğe. Zaten siz vapurla dolaşa durun. Ben önce o Zeliş'i bulacağım.
Haftaya açıklayayım, asıl ben bulacağım onu. Az emeğim yok üzerinde. Nankör. Yazıklar olsun.
Ne oldu kız? Beğenmedin mi?
Yok. Ellerine sağlık da. Biraz kurutmuşlar. Olur da ben de çıkarsam babama bir tepsi yaptıralım, olur mu? O kadar çok özledim ki babamı.
Neredeydi sizin fırın?
Maltepe'de. Yalı Mahallesi'nde. Böyle görseniz küçücük ama efsanedir.
Neyse artık sen çıkınca senin elinden yeriz, tamam mı?
Hayırlısıyla o günleri bir görebilsem. Babam kalktığında önce fırını yakar. Böyle o ısınırken ev de ısınır. Sıcacık uyanır insan. Ezan okunurken hamurların mayası gelmiş olur. Böyle el kadar hamur nasıl kabarır bir görseniz. Atarız fırına. Böyle nar gibi kızarır. Bütün mahalleyi sarar kokusu. Çok özledim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne o suratın hali öyle?
Hiçbir şey bulamadım. Abime de ulaşamadım.
Yalnız dikkatli ol. Biraz heyheyler üstünde.
Abi? Ne yaptın avukatla?
Sen ne yaptın? Çıktı mı bir şey?
Abi, durum bizim bildiğimiz gibi değil. Delilleri karartan biri var. Sevinç ablamın işten çıkış görüntüleri yok. Oraya nasıl gittiğini bir türlü çözemiyorum.
O kadar yolu yürüyecek hali yok Güçlü.
Belki de biri aldı. Görüntüleri de sildiklerine göre biri aldı, o dağ başına bıraktı.
Öleceği yere. O zaman onu bulup getireceksin bana Güçlü. Bana öyle olmuş böyle olmuş deme. Kim Güçlü, kim? Bu yapmış da getir karşıma.
Oğlum, ne oluyor size? Kay bakayım şöyle. Bu çocuk sana emanet değil mi?
Ya anne tamam, sen karışma.
Bağırma.
Hadi o cahil. Ama sen de çok değişmişsin oğlum. Gözünün feri değişmiş. Oğlum, topla kendini. Bu halin ne Sevinç'e layık, ne de anacığına. Git bir aynaya bak. Onların sevdiği, tanıdığı adam mısın sen? Hı? O musun gerçekten?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.